Merhaba hanımlar, hoş geldiniz Müjgan'ın Hobi Atölyesi'ne. Bugün sizlere yelek modeli göstermek istiyorum. Şişle yapılan bir model. dört numara şiş kullandım. İpim Alize Angora Gold. Göstereceğim model gelin yeleklerinde çeyizlik olarak, anne yeleklerinde, hatta yazlık merserize, hırka ve yeleklerde güzel duran bir model. Basit de. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi ben sizlerin vaktinden almamak adına ilmek attım. dört sıra gittim geldim. Bir tarafı düz, bir tarafı ters. Altı ve katları üzerine oluşan bir model olduğu için yapacağınız yeleğin, hırkanın neyse sayılarını ona göre ayar, ayarlayın. Ben yanlarda birer tane bıraktım. Ortada on sekiz ilmek var. Yani yirmi ilmek atmış oldum. Hemen başlayalım. Baştakini örmüyorum. Şişime iki kere doluyorum. bir, iki. Sonra yanındakini örüyorum. bir, iki. Yanındakini düz örüyorum. Bu sıra hep böyle gidecek. bir, iki. bir, iki. Başta da doladım, sonda da doladım. Düzünde iki doladım, bir ördüm. Burada başını aldım örmeden. Şimdi bu doladığım ipleri çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ilmeği çıkardım. Şimdi bu altı ilmeğin bu üç baştaki sağ elimdeki üç tanenin içinden bu ilmekleri geçiriyoruz. Sonra bunları ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine aynı işlem.
beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Basit bir model. Örgüye yeni başlayanlar da kolaylıkla yapabilir. Ben tiftikle yapıyorum ama isterseniz siz normal ipten de yapabilirsiniz. Hırkalarda filan, bebek hırkalarında güzel durur. bir, iki, sadece ilmekleri alıyoruz. Öbür doladıklarımızı bırakıyoruz. üç, dört, beş, altı. İçinden geçiriyoruz üç ilmeği birden. Buraya takıp sonra bunları ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baştakini örüyoruz. Burada dört sıra gidip geliyoruz. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Bir tarafı ters, bir tarafı düz modelin. Ben dört sıra gittim geldim. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Doluyoruz, örüyoruz. Doluyoruz, örüyoruz.
Başını örmüyoruz. Sonra bu ilmekleri doladıklarımızı bırakıp normal ilmekleri şişimize geçiriyoruz. üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı. üç tanenin içinden bu üç ilmeği geçiriyoruz. Sonra bunları ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zorlanırsanız bunları tığıyla da çekebilirsiniz. altı, iki, dört, altı. Burada ve başta dolamamızın sebebi de bu yanlar gerginlik yapmasın diye. <clears throat> Şurada göstereyim ben. Modelimiz bu şekilde ilerliyor.
Güzel bir model. Yazın merserizelerle de güzel olur. Şimdi gelin yelekleri, çeyizlik yeleklerde de şık durur. Kolay da. Yapmanızı tavsiye ederim. Videolarımı izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayın. Abonelikler ücretsizdir. İstek üzerine videolar çekiyorum ben genellikle. Onun için Instagram adresim Müjgan'ın Hobi Atölyesi. Facebook adresim de Müjgan Hobi. Oralardan bildirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.